Songül. Songül.
Efendim.
Bu balonları sana veriyorum. Beni affettiğin için, dede olmama izin verdiğin için. Bak bu da kalpli senin için.
Ne kadar romantiksin. Teşekkür ederim.
Ama uçtu.
Yürü, sen de uç, sen de uç. Git yakala bunu.
Ah! Emir!
Aa! Emir!
Emir!
Aa!
Emir! Tamam korkma, korkma yavrum. Korkma. Bak dedesi yakaladı seni ya. Gel. Songül!
Ver, ver Emir'i.
Kalk ver elini.
Ver Emir'i ver.
Ama elin.
Bırak beni. Bırak beni. Ver bana. Etrafımızda dolanma. Dolanma etrafımızda.
Emir, torunum, dedesinin bir tanesi. Ne olmuş? Ne olmuş Emir'e? Uçmuş mu Emir? Oo uçmuş. Ama dedesi yakalamış. Bırakırım onun dedesi. Aman çocuğum abiş.
Bırakır bırakır. Dedesi çocuklarını bıraktı. Torununu niye bırakmasın? Sen bir kahramanlık falan yaptığını sanıyorsun değil mi Yıldırım ha? Ayol emanet çocuk. Az daha senin yüzünden kaza geçirecektik.
Ama Songül ben...
Tamam tamam yine de teşekkür ederim. Kurtardın sağ ol.
Songül, eline bakabilir miyim? Müsaade eder misin? Fena yaralanmış, kanıyor. Acıyor mu?
Bırak bırak. Çok uzun zamandan beri kendi yaralarımı kendimi sarmayı öğrendim. Yıldırım, hadi gel seninle konuşalım. Şöyle bir rahat rahat, sakin sakin.
Evet. Evet, sakin.
Artık sana kırgın bile değilim <laughs> düşün. Sen bize yaramıyorsun Yıldırım. Yaramıyorsun, bize iyi gelmiyorsun.
Songül bu sefer iyi geleceğim. Bak söz.
Ben iyi geleceğim söz diye diye. Yıllar geçti Yıldırım. Koca bir ömür bitti.
Bak kabul ediyorum yani bana çektirdiklerinden dolayı üzüldüğünü biliyorum. Artık tamamını kabul ediyorum. Anlıyorum. Ama ne olur bu sanki seninle benim aramda bir aşk hikayesi gibi düşün. Ne olur lütfen buna çocuklarımızı karıştırma. Tamam mı? Çünkü onlar şöyle ya da böyle yani kendi ayakları üstünde durmayı başardılar. Şöyle ya da böyle bir hayat kurdular kendilerine. Ama senin gelişinle her şey alt üst oldu Yıldırım. Onur'la Lale'nin durumuna bak. Ne kadar tedirginler, farkındasın değil mi? Ya Nilüfer? Nilüfer kaç kere sancılandı sen geldiğinden beri. Gel düşün, niye çocuğunu düşürseydi?
Nilüfer hamile mi?
<laughs> Ay. Bundan da haberin yok değil mi Yıldırım? Nergis desen zaten senin varlığın yokluğun onun için önemli değil. Çünkü hep evi terk eden baba hikayeleriyle büyüdüğü için dolayısıyla erkeklerden de nefret ediyor senin yüzünden. Yani şimdiden yeterince zarar verdin Yıldırım. Ve hala gitme kal dememi bekliyorsun benden. Gitme kal Yıldırım. Beni daha fazla üzmek istiyorsan, eğer çocukları perişan etmek istiyorsan, onların hayatlarını alt üst etmek istiyorsan kal. Gitme kal Yıldırım. Sonra da uzaktan zaferini seyredersin. Biz artık aşktan emekli olduk Yıldırım. Boşuna uğraşma o yüzden, olur mu? Ama senden bir ricam var. Yani bir zamanlar seni çok seven bir kadın olarak küçük bir şey istiyorum senden. Sen de eğer beni bir parça sevdiysen çocuklarımdan uzak dur. Tamam mı? Çık hayatımızdan. İşte o zaman seni <laughs> yeniden sevebilirim. Yani dostça tabii.
Peki.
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 Ne kadınlar sevdim. Zaten yoktular. Yağmur giyerlerdi sonbaharda. Biraz okşasam sanki çocuktular. Bıraksam korkudan gözleri sislenir. Ne kadınlar sevdim. Zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Yalnızlıklarımı da elimden tuttular. Uzak fısıltıları içimi ürpertir. Sanki gökyüzünde bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi kim bilir. Ne kadınlar sevdim. Zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Atilla İlhan Usta, ne güzel söylemişsin yüreğinle. Tıpkı benim yüreğim gibi. Mito. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Her şeyi öyle kırıp dökmüşüm ki onarmanın, düzeltmenin imkanı yok. Kızlarıma zarar vermektense biz de gideriz ha Mito. Gideriz değil mi? Gideriz, gideriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.